Ömer Bey, size şunu da sormak istiyorum. Bir girizgah yaptı, Ahat Bey bahsetti. Londra'da kurulduğunu da söyledi. Hizbut Tahrir Örgütü.
Evet.
Merkezi orada.
Merkezi, evet, merkezi orada dedi. Yani Filistin'e destek yürüyüşüne katılmaları gerçekten dikkat çekici. Hem aydınlanmış da oluyoruz bu noktada. Ahat Bey de bir başlangıç yaptı. Siz neler ekleyeceksiniz bu Hizbut Tahrir Örgütü hakkında? Hani terör örgütü olarak görülüyor mu, görülmüyor mu? Burada ne işleri var? Sizin de ekleyeceklerinizi bu konuda alalım lütfen.
Tabii ki. Şimdi e, Hizbut Tahrir e, Türkiye'de Yargıtay içtihatlarında terör örgütü olarak kabul edilen bir örgüt. E, Sadat'ı hatırlayalım. Sadat bir Asrika projesiyle ortaya çıkmıştı. Asrika projesi neydi? İslam ülkelerini ve Türkiye'yi de bu bağlamda onun içine atarak, katarak bütün İslam ülkelerini içine alan bir e, hilafet, şeriat isteyen, bu bağlamda bir anayasal düzeni öngören, ümmet esaslı bir e, devleti öngörüyor idi. Onu bir tarafa bırakalım. Şimdi Hizbut Tahrir de e, e, Türkiye'yi de bu iç, bunun içine katarak İslam ülkelerini e, hilafet adı altında bir araya getiren, şeriat esaslı bir yönetim modelini isteyen bir örgüt. E, Hizbut Tahrir'in Türkiye dahil olmak üzere, e, sözlerim Türkiye bir İslam ülkesi şeklinde algılanmasın, diğer İslam ülkelerini de bir arada düşünerek e, Hizbut Tahrir bütün İslam ülkelerinde örgütlenmiş, kurulmuş, faaliyet gösteren, e, Sayın Bakanımın da ifade ettiği gibi bin dokuz yüz elliler sonrasında faaliyet gösteren e, bir örgüt. E, Türkiye'de terör örgütü kabul edildi. Sadece Türkiye'de değil terör örgütü, bazı Avrupa ülkelerinde de terör örgütü kabul edilmiş durumda. Bazı Türkiye Cumhuriyetlerde de terör örgütü kabul edilmiş ve yasaklanmış durumda ama bütün ülkelerde terör örgütü olarak kabul edilmemiş. Neden? O ülkede faaliyetleri hiçbir biçimde etki göstermiyor, kamu düzenini bozmuyorsa o ülke, bu örgüt bende faaliyette bulunsa ne olacak, bulunmasa ne olacak şeklinde bu böyle bir bakış açısıyla olaya yaklaşıp Hizbut Tahrir'i terör örgütü kabul etmiyor. Ancak Türkiye'de hilafet isteği her zaman için açık bir tehlike, kamu düzenini e, çok yakından ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla hilafet amaçlı örgütlenmeler, hilafet istekleri hiçbir zaman yasalarla kabul edilen, bu çerçevedeki örgütlenmeler yasalarla izin verilmeyen örgütler ve eylemleri de hep cezai yaptırımlar söz konusu olan örgütler. Hizbut Tahrir'e gelirsek, Hizbut Tahrir'in bir terör örgütü olduğu yolunda yıllardır Yargıtay'ın istikrar kazanmış kararları var.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolu açıldıktan sonra da Anayasa Mahkemesi'nin e, yanılmıyorsam iki tane Hizbut Tahrir'le ilgili dosya Anayasa Mahkemesi'ne gittiğinde hak ihlali verdiği kararlar var. Şimdi Hizbut Tahrirciler bu kararlara dayanarak Hizbut Tahrir Türkiye'de suç değil şeklinde çıkış yapıyorlar. Ancak o kararların tarihlerini, sayılarını ve başvurucularını da buradan ifade edebilirim. O kararlarda çok açıkça diyor ki, yerel mahkeme mahkumiyet kararı verirken yeterli gerekçe göstermemiştir. Yeterli gerekçe göstermediği için hak ihlali kararı veriyorum diyor. Yani Hizbut Tahrir'in bir terör örgütü olduğunu Anayasa Mahkemesi asla ve asla ifade etmiyor. Türkiye'de şu son eyleme kadar Hizbut Tahrir'le ilgili yakın tarihte iki eylem vardı hafızalarımıza kazınan. Bir tanesi iki bin on altı yılında Ankara'da Kocatepe Kültür Merkezi'nde beş bin kişinin ellerinde aynı bu bayraklarla hilafet istiyoruz diye o dönemde basında birinci sayfalardan manşet olmuştu. Ee, e, Ankara'da Laikliğe Çağrı Birlikteliği adı altında benim de içinde olduğum bir birliktelik var.
Hı hı.
Arkadaşlarımızla bu e, birliktelik e, adı altında gidip e, bu eylemi yapanlarla ilgili suç duyurusunda bulunmuştuk.
Hı hı.
Artı bu eylem nedeniyle yer tahsis eden Ankara Valiliği, o dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek hakkında suç duyurusunda bulunmuştuk. Ancak bu suç duyurularımız o dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından işleme konulmadı. Ankara Başsavcılığı iki bin on altı yılındaki o beş bin kişilik eylem hakkındaki soruşturmayı uzattıkça uzattı. Aynı eylem iki bin on yedi yılında İstanbul'da tekrarlandı. Biz yine aynı şekilde hareket ettik. Suç duyurusunda bulunduk. İstanbul'daki konuda dava açıldı. iki bin on yedideki Eylem hakkında ve hepsi Hizbut Tahrir terör örgütü üyeliğinden dolayı yanılmıyorsam on iki yıl kadar ceza aldılar ve Yargıtay da bu konuda istinaftan da geçti. Diğer hukuki süreçler de bu şekilde tamamlandı. Hizbut Tahrir'in terör örgütü olduğu noktasında daha en son iki bin on yedi yılında yapılan eylem nedeniyle cezalar e, yargı sürecinde verilerek söz konusu oldu.
Hı hı. Hı hı.
İşin bir diğer garip tarafı Gizem Hanım, Hizbut Tahrir'in bu olayda da gördüğümüz sosyal medyada bütün yayınlarını yapan Köklü Değişim Medya Kolu diye bir medya e, e, uzantısı, organı, örgütü, her ne şekilde isimlendirirsek bir organı var. Bu Köklü Değişim or, e, dergisi Ankara'nın göbeğindeki Kızılay'da bir büroları var. Buralardan yayın yapıyorlar, faaliyette bulunuyorlar. Yargıtay diyor ki Hizbut Tahrir bir terör örgütüdür. Ancak o terör örgütünün şu görüntüleri Twitter'da, sosyal medyada yayınlayan medya kolu, bahsettiğim iki bin on yedi yılında ceza alan medya kolu bugün Ankara'nın merkez Çankaya'da, Çankaya'nın merkezi Kızılay'da yayın yapıyor. Yayın yaptığı yerdeki bürosu Ankara Emniyetince ve Ankara'da adli makamlarca herkes tarafından biliniyor. Ancak bizim suç duyurularımız da oldu bu konularda, görmezden geliniyor.
Hı hı.
Ve aradan kaç yıl geçti bakın, iki bin on altıda yaptığımız bu başvurularda o örgütün iki bin yirmi dörde geldik. sekiz yıldır Ankara başkentin göbeğinden yayın yaptığı görmezden geliniyor. Aynı bayraklar dün sabah İstanbul'daki gösteride aynı şekilde aynı söylemle, hilafet isteğiyle karşımıza çıkıyor, gösteri yürüyüşüyle karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Yine medya Köklü Değişim Dergisi adı altında karşımıza çıkıyor. Yani Türkiye sekiz yıldır adım adım, adım adım hiçbir şey değişmeden bu olaylar bu sefer meşrulaştırılarak, daha bir başka şekilde meşrulaştırılarak karşımıza çıkartılıyor. Nedir? Bugün Filistin söylemi adı altında o şeriat eylemi yine e, yapılıyor, gerçekleştiriliyor. Filistin denilince elbette herkes or- orada iki devletli bir çözüm amaçlıyor. Ancak bu e, Hizbut Tahrir o ikinci devletin hilafet amaçlayan bir kökten dinci devlet olmasını istediği için burada hilafet esaslı bir gösteri yürüyüşüyle, ancak Türkiye yasalarına göre tamamen şeriat esaslı bir gösteri yürüyüşü şeklinde bir şeriat provası mı diyelim, kalkışma mı diyelim, bir gösteri yürüyüşünü şeriat şovuna dönüştürerek, hilafet isteği şovuna dönüştürerek bu şekilde toplum karşısına çıkıyor.
Hmm. Hı hı.
Bakın az önce şimdi ekranda gösteriyorsunuz. Evet, şiddetin hepsine karşıyız ama bir tahrik ortamı yaratıldığı açıkça görülüyor.
Evet.
Kim yaparsa yapsın şiddetin hepsine karşıyız. Orada şeriat esaslı gösteri yapanlara yönelik gencimizin şiddete başvurmasını kabul etmiyoruz. Ancak bakın o yeşil bayrak ısrarla ona doğru tutuluyor. O da tahrik ortamına doğru ısrarla ısrarla yönlendiriliyor. Oradaki polis o tahriki bertaraf etmiyor. O tahrik ortamını bertaraf etmiyor. Aksine o ortamın capcanlı yaşanması gibi bir tablo söz konusu ediliyor ve sonuçta o şiddet, o karşılıklı şiddet gerçekleştiriliyor. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Burada yapılması gereken, az önce siz de Sayın Bakanım da ifade edildi. Şiddeti ortaya çıkaracak bir tablo varsa bu bertaraf edilir. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Orada atılan bir yumruğun karşılığı yasalara göre anında gözaltına alınıp anında tutuklanmak değil.
Hı hı.
Tutuklansanız orada alacağınız ceza tarih de yok diyelim, bir yılı geçmeyen, son infaz yasalarına göre altı yılın altında kalan olaylarda zaten infazı mümkün değil. Burada bambaşka tablolar, bambaşka durumlar ortaya çıkarılıyor ve orada şeriat, hilafet istekli kişilere yönelik gösterilen tepkiyi haklı tepki olarak nitelendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak o şiddeti yerinde görmüyoruz.
Hı hı.
O şiddet, şiddete başvurulması her ne amaçlı olursa olsun doğru değil. Ancak bakın neler yaratılıyor. Bugün Filistin adı altında İslamcı söylemlerin talepkar olması, hukuken korunması, meşru olarak topluma sunulması gibi çıkarak gösteriler yapılması, halifelik gösterilerinin yapılması meşru bir şekilde topluma sunuluyor. Yarın bu hilafet gösterileri adım adım, adım adım meşru gösterilermiş gibi toplumda bir e, kanıksatma şeklinde sunularak devam edilecek. Hiçbir amaçla, hiçbir kılıfla, hiçbir gerekçeyle hilafet gösterileri meşru olarak topluma sunulamaz. Öyle olsa Türkiye'de bırakın Filistin'i konu etmeyi, Türkiye'de böyle gösteriler meşru olarak yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için Filistin'i konu etmeye gerek yok. Ama burada burada daha rahat bir zeminde hareket edebilmek için Filistin söylemiyle yola konuluyor. Çünkü altı yedi sekiz sene önce aynı örgüt bu söylemle ortaya çıktığında az önce bahsettiğimiz suç duyurularımız nedeniyle ceza aldılar.
Hı hı.
Bugün o cezalar söz konusu olmasın diye Filistin'i sömürü konusu ederek yine aynı eylemi tekrarlıyorlar.
Değil.
Burada çok açıkça bu Hizbut Tahrir örgütünün İstanbul'daki adli makamlar tarafından soruşturma konusu edilmesi, adli işleme tabi tutulmaları gerekiyor. Bunun hukuken şu an tabi olduğumuz yasalar bunu çok açıkça bu şekilde nitelendiriyor. Bizim de bunu açıkça bizi izleyenlere ifade etmemiz gerekiyor.